Merhabalar arkadaşlar, ben Yadigar, Oyun Korsanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Metin 2 oynuyoruz ama Türk değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk videom Donsuz Kahraman gelmişti Türk'ten ama Türk'e devam etmedim. Onun yerine bir PvP'ye başlayayım dedim. Ve dün açılan bir PvP buldum. Şu anda bir tane karakterim var. Büyük ihtimal bununla devam ederim ama ben hani oyunda görmeniz için yeni bir karakter açacağım. Bunda var bir şey açayım, zihinsel açayım. Kıyafeti de 2 olsun. Şu birinci beceri arkadaşlar bedensel, ikinci beceri zihinsel oluyor. Çünkü oyuna direkt M1 ile başlıyorsunuz. Yani birinci seviyedeyken M1 skill'lerle başlıyorsunuz. Yani 5'e kadar bekleme gibi bir derdimiz yok. Oyun daha dün açıldı. Ben dün akşam 20'den fazla online görmedim galiba. Şu anda sabah saatleri, kaç kişi vardır hiç bilmiyorum. Biri var mıdır? Ama hani dedim ki yeni açılan bir yer olsun. Toplaşalım, beraber oynayalım istedim. Şöyle hemen takvim depo açımız var. Aşağıdan bilgilerimiz geçti galiba. Yeni oyuncumuz oyun korsanı falan filan. Tamam. Envanterim var şurada. Kılıç 9, geniş mızrak 9. Geniş mızrağı takacağım ben. Kılıçla işim yok. Hatta onları da efsunlayıp takacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle arttırma kağıdımı alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 efsunu da arttırma kağıdıyla atabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güç delici olsun. Tamam, kalsın böyle. Hepsini efsunlayalım elimizdeymişken. Tamam, 5 tane yapmışız. Hani gidip de abi bunun kutsama küresi nerede bilmem ne diye aramayın. Çünkü ben de aradım. Aramızda kalsın. <laughs> GM'ye falan soruyorduk. GM kutsama küresi nerede falan. Max 2000 HP geliyor galiba oyunda. Aynen. Şimşek bıçak büyü yakın dövüş. Çok da mühim değil de bunlar işte. Yine de bulunsun en azından, hayvan böcek bir şeyler keserken işe yarasın. Aman ne beceriksiz adamız ya. Yarı insan SP üretimi, yarı insan ateş. HP üretimi var aslında, durabilir de. Neyse. Yarı insan saldırısı falan filan olsun ya, tamam. Gerçi zehirleme falan olsaydı iyiydi de. İdare edeceğiz şimdilik bunlarla. Şuna bir 2000 HP getirelim. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey HP'dir diye düşünüyorum. Evet, daha bir 4 tane daha itemimiz var.
Bu da 5 olmuş. Tekte atıyor galiba ya. 3, 4 ve 5. Aynen. 1, 2, 3, 4. Atamadım. 5. Max HP 2000 geleni bırakacağım ya. Buna HP gelmiyor galiba. Buna da kılıç bıçak ork ölümsüz yarı insan geliyordu galiba ama küfeye. Abi neymiş lan ya, gelmedi. Neyse. Kılıç çiftel ok. Zehre karşı koyma falan filan. O ne lan? Kılıç bıçak çiftel ok. Vay be. Neyse. Sersemlik ve güç tamam kalsın. Diğer insan olmasa da olur şimdilik. Şöyle başa potlarımızı dizelim. Da şunun klasiğimdir. Herkesin bir tarzı vardır. Mesela bunları da ben şöyle dizerim. Ruh F1'de olacak abi. Yeni skill F4'te. Kılıç darbesi 4'te olur. Koymuşuz. Şiddetli vuruş 2'de. Yeri depikleme de bende 3'te olur. Gördüğünüz gibi. Aha, mavi iksir düştü lan. Neyse. Köy içine hemen girmeyeyim. Sonra şu potlarım. Bunlar hep sınırsız arkadaşlar. Zaten belli oluyor. Gördüğünüz gibi. Rüzgarın ayakkabıları, o da sınırsız, bitmiyor. Şebnem yüzüne de bir kere tıklamanız yeterli. Başka bir haritaya ışınlansanız dahi hani gitmiyor. Etkisi devam ediyor. Kapatırsanız da 10 saniye gibi bir bekleme süresi var açmak için. Birincilikte de şunu alıyorum. Şuraya koyuyorum. Ve pelerinimi buraya koyuyorum. Evet, benim düzenim bu kadar arkadaşlar. Şimdi şu yardıma bir tıklayalım. İsteyen arkadaşlar durdurup bakabilirler. Oyun daha önce tecrübesi olmayanlar falan varsa. Şöyle toplayalım. Zihinsel de şöyle. Oo, gel abi gel gel gel. Abi gördüğünüz gibi burada kamerayı çok uzak mesafede ayarlayabiliyorsunuz. Orta mesafede var. Ses hafif olsun. Font değiştirebiliyorsunuz ama oyunu komple kapatmak gerekiyor. Oyunun yazı tipini değiştiriyorsunuz yani. Neyse. Şunları şöyle eşit gidelim. Diğer karakterim bedensel zaten de. Bunu da oynayabilirim yani hesap olarak.
Şimdi arkadaşlar neye bakacaktım ya? Sistem pazar görünümü, pazarların görünümünü değiştiriyor galiba. Pazar G yazdığına göre. Şurada dursun. Çok merak ettim onu ben şimdi ya. Neyse. <laughs> Oyun seçenekleri var arkadaşlar. Kanal 1, Kanal 2. Buradan hızlıca CH değiştirebiliyorsunuz veya buradan. Başka neyimiz var? Düşmanı alamıyorum şu anda. Biraz 8'e durayım. Engelli kısmını biliyorsunuz. Burada yenilik olarak ne var? Önemli bilgiler. Yang bilgisi. Açık dersem alttan galiba aynen kazandığım para miktarını gösteriyor. Kasabileceğim en iyi yer birinci köymüş. Orta toplama aktif derseniz arkadaşlar yere düşen her itemi otomatik olarak toplayacaktır. Hatta yerde böyle item gördünüz, üstünden geçiyorsunuz, onu bile toplayacaktır. Başka ne var? Canavar bilgisi var. Level agresif. Eğer bunu kaldırırsam bakın level'ları gidiyor bak 1. Bu da agresifti arkadaşlar. Yanına gittiğiniz zaman saldıran slotların yanında parantez içinde A yazıyor. Hava ayarı var. Gece yapabiliyoruz. Gündüz yapabiliyoruz. Kar yağışı galiba. Aynen. Niye gece oldu? Gündüz yap, kar yağsın. Evet. Ve karlı zemin yapabiliyoruz. Kullanıcı paneli. Şu sol taraf üstteki. Açık yaptım ve karlı yaptım şu anda. Evet, gördüğünüz gibi birinci köye kış geldi arkadaşlar. Her şeyler sağlam. İlk gelen 20'li loncalar mıydı? İlk bir 5-6 lonca olması lazım galiba. Tam hatırlamıyorum ne olduğunu ama oyunda editsiz market olacakmış arkadaşlar ve ilk gelen 20'li loncalar, yani 20 kişi ve üstü olan loncalarda hep ödülü var. Ejderha parası ödülü varmış. Hani bize toplaşabilirsek fena olmaz. Böyle beraber oynayabiliriz, lonca kurarız. Oyunda yani dolar diye umut ediyorum. Bol dönüşümlü. Özelliklerini olmasa şuraya bir yere yazarım ben. Hani size gelmek isterseniz. Birinci seviye başlıyorsunuz işte 250'ye kadar bildiğim kadarıyla ve bol dönüşümlü. Abi ben o tarz seviyorum. En azından uzun sürüyor, hemen sıkılmıyoruz. 250'de bitiyor da. Ayrıca işte bir şeylerle uğraşacağım. Zırhları mırhları dönüştüreceğim işte. 120, 130, 140 diye gidecek abi 250'ye kadar. 12 level olduk. Bir köy içini görelim artık diye düşünüyorum. Direkt ışınlanalım şöyle. Mavi bayrak birinci köy.
Bakalım neler varmış. Köyde şu anda kimse yok. Gazapizm diye bir adam var. Market bakalım neler var. Taşlar var. Taşlar artı 4 ve 500K'ya satılıyor. Biyolog itemleri var. Aa, sıfır yankı abi. Sadece taşları paralı. İyiymiş, güzel düşünülmüş en azından, hani millet onlarla isten düşürür tabi de pahalı olsa. Neyse. Yükseltme itemleri 250K'dan satılıyor. Para zor mu acaba ya? 2M yapmışız 12 level'da, çok daha aslında zor değil, orta derecede. Parmak kemiklerine kadar koymuşlar. 5M. Marketimize bakalım neler var satıcıda. Direkt başta kutsama kağıdımız var artı basmak için biliyorsunuz. Büyülü metal 1M. Potlar işleri diye. Metin taşı düktürü. Al abi bundan. Gerçi bu sınırsızdır büyük ihtimal. İki tane almamız gereksiz olacaktır. Gereksiz oldu gerçekten de ama atamıyoruz. Barlar falan. Donacak şey arazileri için gerekli olan şeyler. Tekrar dağıtma. Arttırma kağıdı, üstün nesnesi, kan hapı var. 200'lü. Pelerin. İyi, bunlar ucuzmuş. 1K falan diyor abi. Tamamdır. Şimdi serviste neler var? Envanter temizle. Okey, genel sıralama. Okey. Kimse oynamamış daha galiba. Envanter temizle. Komple envanterdeki her şeyi silebiliyorsunuz. Hani şu GM'ler de oluyor ya. Bir şey yazıyorlar, komple envanter siliniyor. Ama bizim de çok bir temsilimiz var yani. Hayırdır abi. Bak. Hayırdır lan. Başka neyimiz var? Neye bakalım? Silah satıcımız var. Oklar sınırsız galiba. Çünkü bir anda adet adet alabiliyor muyuz? Bakayım bir. Merak. Ha, o ne abi? Belki sınırsızdır ya. Belli olmaz. Aynen, sınırsız nesne yazıyor zaten. Ne kadar körüm ya. 30'luk silahlar var. Bir başlangıç bir 30 abi zaten. Hop. Bir aksaklık oldu. Elim çarptı. Şu bedenimi açayım da ışığımız yansın. Burada da aynen 21-41 kaskları şeyim zırhı. Konuşamadım be. Kalkanları var. Evet. Burada simyacı var, depocu var, olay yardımcısı. Galiba etkinlikler falan mı aktif oluyor? Aynen, şu anda bir işe yaradığı yok.
Evet, ben de şöyle kasılmaya doğru gidiyorum. Saat sabahın 8'i. 9'a doğru geliyor saatte. Şöyle bir metin dedektörünü kullanalım. Bu tarafı gösteriyor. Bu arada oyunda pet sistemi falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hani çok zaman geçirmeden kendinize bir pet ayarlayın derim. Çünkü sizinle birlikte o da gelişecek. 1 level, 2 level derken kocaman adam olacak. Bir gün gelecek ve büyüyecek. Neyse şimdi baba nasihat vermeyeceğim. Şu metnimizi keselim. Belki BK düşer. Zaten bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Tek başıma oynamaya çok da bayılan biri değilim. Bu yüzden sizleri davet ediyorum. Geleceksiniz, beraber oynayacağız. Bir lonca kuracağız hatta. Karanlık koruma, suikast. Allah kahretmesin. Yaşama isteği mi? Kılıç dumanı diyor. Bu neymiş abi? Aman tanrım. Adam büyücü çıktı lan. Bıraktı zihinselliği falan. 13. seviye oyun korsanı. Bakalım bakalım, işte orada bir metin var. Hemen bir ruh vurayım. 2K'ya yakın vurdum be, helal olsun. Oyunun özelliklerini arkadaşlar uzun uzun yazacağım olmadı. Ben ya da tanıtım konusunun linkini falan da bırakırım aşağı olmadı. Hani siz de görün bakın. Dediğim gibi gelin şu app'i alalım anasını satayım. Bir de galiba kostüm dağıtıyorlar şu anda. Ben henüz almadım. Facebook'ta paylaşıyorsun bir şeyi. Adını yazıyorsun. Sana kostümü gönderiyorlar. O kostümlerden falan alalım böyle. 20 kişi hep beraber aynı kostüm. Bir lonca kuralım. Çok şekil oluruz ha. Evet, atımız da şaha kalktığına göre. Karakter güvenliği ne? Aman aman, şifreli müfreli uğraşamam ben. Şey olayım. Ruh taşımız da var yani. Şu anda gayet iyi. Hoş. Silah kostümüne kadar tüm yenilikler var oyunda. Bunları ben uzun uzun yazacağım artık, okursunuz. Okuyun yani, işiniz ne arkadaşlar. Neyse. İşte dediğim gibi gelin beraber oynayalım. Keyfi çıksın biraz. Kaynatırız. Başka loncalarla savaşırız. Yani şimdi biz gelirsek zaten millet gaza gelecek. O diyecek biz de lonca kuralım. O diyecek biz de lonca kuralım. Ortalık karışacak, böyle savaş alanına dönecek. Herkes birbirine girişecek falan. Böyle güzel eğlenceli bir server'a çevirebiliriz diye umut ediyorum. Hepinizi Bozkurt MT2'ye bekliyorum arkadaşlar. Eğer gelecekseniz de bu videonun altına yorum bırakın. Ben de sizi bekleyeyim. Ona göre hani oyun içi adınızı falan yazın, bir şeyler yapın. Sitenin linkini falan da bırakacağım zaten. Gördüğünüz gibi sağ kısımda da yazıyor zaten bozkurtmt2.org diye. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.